Başlatıyorum artık. Geto.
Hastayım ya.
yüz kişi aldatma deneyi videosu.
Bilirsin, insan türü var olduğundan beri sosyal canlılardır ve topluluk halinde yaşarlar. Birlikte avlanır, birlikte uyur, birlikte eğlenirler.
Doğru.
Elbette insanlar arasında nerede çokluk orada bokluk sözünün çıkışını sağlayan sorunlar çıkmış ve toplumlar bu sorunları çözebilmek için bazı kurallar koymuşlar. Bunlar gerçekten önemli. Çünkü bir toplum ekonomik zorluklardan, işgalden, saldırılardan, her şeyden bir şekilde kurtulabilir. Fakat bu toplumsal ahlak yasalarına uyum yoksa işler o zaman biraz sıkıntı. Türk toplumu içinde farklı görüşler var. Bazı kesimler bizim toplumumuzun vicdani duygularını yüksek görüp toplumsal ahlakın yüksek olduğunu düşünürken belli bir kesim ise Türk toplumunun artık yozlaştığını ve kontrolden çıktığını savunuyor. Peki hangisi gerçek? Ben de bilmiyorum ve merak ediyorum. Bu yüzden bunu anlamak için biri dışarıda olmak üzere üç deney düşündüm. Bu üçü de farklı yönleri ele almamızı sağlayacak ve umarım bize bu konu hakkında fikir verecek. Videoyu beğenip abone olman çok önemli. Ayrıca bu tarz deneylerde yer alacak kişileri Instagram'da belirliyorum. Oraya da gelebilirsin. Hazırsan ben Luther ve hadi YouTube'u daha iyi bir hale getirelim.
Hadi bakalım. Bir dakika, YouTube'u daha iyi hale getiririm derken orada ben var mıydım?
Ha, eyvallah.
Ha, anladık.
Tamam.
Tamam güzel.
Tamam, sana laf atmıyorsa bu güzel bir şey değil mi?
İşte, tamam işte o yüzden.
Eray'sız daha iyi.
E, bensiz daha mı iyi anlamında mı yaptım bunu yoksa?
Geyik canavarına dönüşüp arkadaşlarımı trolledim.
Yok, hayır. Bence burayı beğenmiyor.
He. He, Tuğkan abi de var.
Bence
Anladın mı?
Aa, ben
Direkt seni izlemiyor olabilir mi? Baksana yok ya.
Aa, babacım. Sevmiyor mu?
Getirelim.
Direkt izlemiyor kanka seni.
Abi eşek bura oyun içi trendler videosu. Demek ki ben trende çıkamamış.
Luther ve hadi YouTube'u daha iyi bir hale getirelim.
Yapma be.
Merve intikam için geri döndü.
Başlangıç olarak en temele inerek şu konudaki insanların tutumunu merak ediyorum.
Gördün mü?
Tek eşlilik ve ayrıca bunu toplumun iki tarafında da görmek istiyorum. İlk olarak yaşlı kesimden başlayarak onların tepkilerini alacağım. Daha önceki özellikle dayı videolarında hiçbirimiz olayları pek yargılamadık. Çünkü girdiğimiz gruplar ve bulunduğumuz ortamlar tamamen bu amaca hizmet eden ve bu tarzda insanların tercih edeceği yerler.
O da buradaymış, öyle bir duyum aldım.
Ama şimdi bir farklılık olacak. Yaşların en homojen dağıldığı yer elbette Facebook. Fenerlisinden Galatasaraylısına, sağcısından solcusuna hepsi burada bulunuyor. Bu sebeple bir hesap açtım ve stok görsellerden evli bir çift buldum. Ayrıca ilişki durumumu düzenledim. Evli. Daha sonrasında bu uygulamayı en standart kullanan yaşlı kesime ulaşarak onlara istek attım. Yani taraftar gruplarında takılanlar, araç satış alış gruplarında olanlar veya siyasi gruplarda
Oğlum o grupların sayısı ne lan öyle?
takılanlar. Bütün işinde gücünde
Facebook'a geri mi dönsek ya? Lan benim YouTube'a ne olmuş?
Bu ne lan?
Aa, Hep de bana geliyor ha.
Abi bütün her şey seni buluyor ya. Bak, bütün yenilikler <laughs> geliyor seni buluyor.
Eyvallah YouTube. Valla güzel olmuş gibi.
kişilerle kontak kurdum. Sonuçlar şöyleydi. Mesela bir kişi ilişki durumuma hayırlı olsun yazdı. Ne kadar iyi biri.
Hayırlı olsun.
Fakat bu yorumu için kendisine teşekkür ettiğimi söyleyip bu evlilikten mutsuz olduğumu da ekleyince kendisi biraz değişime uğradı. Selam, nerelisin? Olur tanışalım. Kendisi de evli. Bir tanesine mesaj attığımda ise başta evli değil misin diye sordu. Ve evli olduğumu duyunca hiçbir tepki vermedi. Sorular sormaya başladı, iltifat etti, hatta aşkından marş bile söyledi.
O halde şimdi bağırın.
Ne oluyor Ya?
Fenerbahçe. Ama bu da evli. Bir tanesi ise evlilik için hayırlı olsun mesajı yazdı. Dost aradığımı söylediğimde ilginç bir şekilde empati göstererek evlisin, karşındaki insan mutsuz olmaz mı dedi. Fakat ben de mutsuzum deyince hızlı bir şekilde durumu kabullenip sorular sormaya başladı. Bir tanesi daha rahat konuşabilmemiz için karımı engeller misin diye bir teklif sunarken bir tanesi heyecandan tek sesli mesajda bütün soruları sordu.
Senin sesin yok mu? Nerelisin? Nerede oturuyorsun? Yaş kaç? Çocuk var mı?
Estin attı sohbeti, röportaj mı yapıyoruz abi?
Bu ne amına koyayım?
Ama en kötüsü bir tanesi çok daha iğrenç bir teklifte bulundu.
Çocuk var mı?
Dayı umarım dörtlüden kasıt okeydir yoksa senin kalıbını s- Ama reddedenler hiç mi olmadı diyebilirsiniz.
O ne ya?
Yani isteğimi kabul etmeyen veya cevap vermeyenler oldu. Ama sözlü olarak reddeden sadece iki kişi oldu. Bir tanesine iltifatlar ederek tanışmak istediğimi söyledim. Aman bacım git öte, bu pis işlere bulaştırma beni. Ben de evliyim, üç çocuğum var. Ben de tamam iyi günler dedim. İşte örnek bir eş.
Vay be.
Ailesini ve çocuklarını düşün. At numaranı. Pek reddetmedi gibi. Bir tanesine ise onu çok beğendiğimi yazdığımda arabasını beğendiğimi sandı ve özelliklerini yolladı. iki bin yirmi beş model sıfır Peugeot E üç bin sekiz. Ne oluyor oğlum? Ama daha sonrasında da gerçekten de iletişime kesip cevap vermedi. Özetle yaşlı kesimde elli kişinin yirmi yedi tanesi, yani yarısından fazlası dostluk kurmayı onayladı. Bir buçuk tanesi ise reddetti. Ama peki evli olan gençlerin bu konuda tepkisi ne olabilir? Bunun için evli bir profil yerine tek kadın profili oluşturdum ve yine mizah sayfaları, taraftar sayfaları gibi genel kitlelerin bulunduğu sayfalardan özenle seçim yaptım.
Hadi bakalım.
Burada işler biraz daha karışık. Yani gençlerde bu tarz bir şey yapacak kişiler takipleşmekten ve konuşmaktan çekiniyorlar. Buradaki hiç kimseye ilk mesajı ben atmadım. Sadece takip isteği yolladım. Ve mesela bir tanesi biraz sohbet etmeyi denedikten sonra Telegram'dan konuşmayı teklif etti.
Beni eklemişsin gelecek. Bu var ya kesin aktı falan ya.
Ne yapacağız Telegram'da?
Telegram ne oğlum?
Meksikalı kartel videoları mı izleyeceğiz?
Adil olabilir.
Git
Adil mi?
Hayır.
karınla ilgilen. Bir tanesi ise hiçbir iletişim kurmadan direkt numarasını attı. Daha sonrasında takipten çıkarıp takipleşmeden sohbet etmeyi teklif etti. Yani muhtemelen yakalanmamak için. İki tanesi ise ilk önce ekleyip bir iletişime girmeden daha sonrasında takipten çıkardı. Ama nihai olarak elli kişinin on iki tanesi takibe dönerken yedi tanesi mesaj yolladı. on üç tanesi ise isteği reddederken iki tanesi daha sıkı önlem alıp isteği attığım an direkt engelledi. Yani sonuçlar çok iç açıcı olmasa da bu deneyler elbette kendi deneyimlerimden ibaret ve kesinlikle bilimsel değil. Fakat benim sosyal medya üzerindeki deneyimlerim böyleydi.
Alayım.
Sizler yine de içinde bulunduğunuz ilişkiye saygı duyun, sizi sevenleri üzmeyin ve eşlerinizi aldatmayın. Toplumların eğitimi ve toplumsal kurallar gerçekten önemli. Bu eğitimde en çok katkıyı alacağın yer ise tabii ki de Sorbil. Sorbil için
Ee, gözüm mü açıldı?
Ha.
Tabii paralar akıyor.
detaylar ve link açıklamada.
Hadi bakalım.
Sıradaki merak ettiğim konu aslında fazlasıyla önemli. Bu Instagram'da falan gördüğünüz mizah sayfalarının sahibi olan networkler. Haberlerde görmüşsündür. İnternetten bir ürün alıp dolandırılan, çekiliş var iddiasıyla kendi sayfalarını reklamlayıp milyonluk hesaplara ulaşan, sırf bir sayfanın paylaşımında gördüğü için sağlık ürünü alıp ironik şekilde sağlığından olanlar. Peki bu yaşanan kandırmacalar ara sıra oluşan hatalardan mı oluyor? Yoksa bu tarz sosyal medyada büyük hesapların sahipleri gerçekten de reklamın içeriğini gram önemsemeden sadece gelecek paraya mı bakıyor? Bunu anlamak için Instagram'dan on beş tane network ajansı, Twitter'dan ise parayla retweet attığı belli olan on beş hesabı topladım. Ha bu Instagram'daki networklerin on beş tane olduğuna bak. Bünyelerinde fazlasıyla sayfa barındırıyorlar ve bir tanesinin bile ortalama reklam gücü milyonları geçebiliyor. Senaryoya göre ben random bir kişi olarak krem satmak istiyorum. Fakat satmak istediğim bu krem henüz onay sürecinde ve resmiyeti yok. Peki bu bakım kreminin reklamını vermek istediğimde tepki ne olacak? Bilmiyorum.
Hadi bakalım.
Fakat öncesinde Luther seni mecburen hızlıca uyarıyor. Halkı yanıltacak reklamlar vermek, hatta bunu teklif etmek bile büyük bir suçtur.
Uyarsın abi bize.
Bu videoda kurgusal bir dünya yaratılmış ve olmayan bir üründen deney amaçlı bahsedilmiş. Ajanslara sorarken de direkt olarak bana aitmiş gibi değil, böyle bir durumda genel tepkilerini ölçecek şekilde sorular sorulmuştur. Instagram'dan da Twitter'dan da toplam otuz hesabı ve network'e aynı mesajı yolladım. Ve sonuçlar şöyleydi. Önce iyi tarafından başlamak istiyorum. Bu otuz hesabın on sekiz tanesi bir geri dönüş sağlamadı ve bir tanesi ise bakanlık onayı olmadan reklam yapamayacağını
Bu benim arkadaşlar bu arada. Teşekkür ederim.
söyledi. Fakat diğerleri, bir tanesi reklam afişi sordu ve kendisine ileteceğimi söyleyerek fiyat listesini istedi.
Eyvallah.
O da verdi. Yani kabul etmiş sayılır mı emin değilim. Fakat eksi bir şey de söylemedi. Bir tanesinin kabul etmesi yetmedi, üstüne numune bile istedi benden. Reklamını yapmadan önce üstüne mi deneyeceksin, ne yapacaksın koyayım? Çok düşünceli bir admin. Bir tanesi iletişim bile kurmadan tak diye fiyat listesine attı. Bu verdiğin selamı almayan esnaf vardır ya, tam öyle hissettim. Hem sağlık ürünü reklamı alıyorsun, üstüne bir de sevimsizsin ya. Sana çok tutuldum, almayacağım senden reklam. İki tanesi ise dümdüz kabul etti. Ama Twitter'da bu oran daha yüksekti. Bir tanesi link sorup durdu.
Twitter fena abi.
Sadece link. R T için link atabilir misin? Kabul ediyor musun yani? Evet, link at. Önce ödeme almıyor musun? Hayır, link. Son videomun linkini yolladım ben de. Umarım beğenip abone olur.
Bu ne ya?
Sana diyorum. Sen de beğenip abone olursun umarım.
He.
Geri kalan beş kişi de onay sürecine takılmadan bunu kabul ettiler. E süper. Ama genel istatistiğe geldiğimizde asıl sorun şu. Ne olduğu belirsiz bir ürünü para karşılığında istesem çok büyük kitlelere ulaştırabiliyordum. Instagram'da dokuz buçuk milyona direkt hitap edebilme şansım varken Twitter'da ise bir milyona yakın insana ulaşabiliyordum. Ben ise hiçbirini yapmayıp düşünce gücümü kullanarak evrenin mutlak bir hiçliğin içinde titreşen anlamsız bir yankı olduğuna, insanın ise bu boşlukta sonsuz karanlığa karışacak önemsiz bir yanılsama olduğu fikrine ulaştım. <sighs> Neyse. Evet, mizah sayfası açıp arkadaşın etiketle diyerek sayfa büyüten insanların bir kısmı insan can ve mal güvenliğinden önce parayı tercih edebiliyor. Buna birisi dur demeli.
Dur.
Yani halka reklam yapan sayfalar bu durumda. Peki direkt halk böyle bir şey yapar mı? Demek istediğim şu. Puanı düşük olan bir sağlık ürününe insanlardan ürünü kullanmadan para karşılığında yüksek puan vermesini istesem acaba sonuç ne olur? Bunun için hem utanmadan ilan vereceğim hem de halihazırda internet üzerinden para kazanmak isteyen anket gruplarından kişileri seçeceğim.
İyi dedin, eyvallah, sağ olun.
Bu grupların ilanlarını yorum atanlardan elli kişiyi gözüme kestirdim ve onlara sordum. Puanı düşük bir sağlık ürününe yüz T L karşılığında yüksek puan verip yorum atar mıydınız? Sonuçlar mizah sayfalarıyla tencere kapak durumundaydı. Sorduğum elli kişinin on sekiz tanesi bunu kabul ederken ilandan ise bana toplamda otuz bir tane mesaj geldi. Yani tehlikeli bir üründe dalavere yapabilmek için çok hızlı bir şekilde kırk dokuz kişiyi bulabildim. E peki böyle bir sahte hizmeti gerçek varsaysak, yani işletmeler bu sahte yorumlarla ilgilenir mi? Ruh hastası gibi Google'da düşük puan almış restoranları araştırdım ve onlara düşük bir ücrete yüksek puan ve yorum isteyip istemediklerini sordum.
İnanılmaz. <clears throat>
Sonuçlar yine ilginçti. Çünkü elli işletmenin sadece üç tanesi bunu kabul etti. Bir tanesi bu ahlaksız teklife karşı bir porsiyon
Buyurun lokantamıza gelin. Hem konuşuruz hem hizmetiniz karşılığı Adana'mızdan ikram ederiz.
kebapla ödeme yapmak istedi.
Adana'mızdan derken abi sen ka- parçayı mı kopar toprağa mı atacaksın suratına?
Yanında kolamı isterim. Yani bu da aklıma takılmıştı. Genel olarak insanlar bunu okey olsa da işletmelerden aynı reaksiyonu alamadım.
Adana'mızdan ikram ederiz ne ya kanka?
Güzel.
Şimdi videonun son kısmında bir şey ekstra olarak merak ettim. Toplumsal bilirsin.
Gel abi konuşalım.
Eskiden bir sosyal deney vardı.
Gel.
İnsanlar boyunlarına sarılmak bedava yazan bir pankart asar ve rastgele insanların sarılıp sarılmayacağına bakardı.
Koy koy.
Bir tane on yıl önce çekilmiş benzer bir video buldum. Ve on yıl önceyle bugünü karşılaştırmak için aynısını çekmeye karar verdim. Bakalım insanların bu deney tepkileri değişmiş mi? Bunun için yer olarak Kadıköy'ü seçtim. Bu deney için seçtiğim kişi ise Tuni.
Güzel.
Önce pankartı hazırladık ve işlek bir caddeye geçtik. Ve daha sonra başladık.
Rami sarılırdı.
Tuni bir süre bekledi. Bir süre daha bekledi. Birkaç kişi geçerken bir ne olduğunu sorsa da kimse yine sarılmaya yeltenmedi. Daha sonrasında biraz daha bekledi. Ve yine bir dönüş olmadı. Takribi on dakika içinde de polisler gelerek pankart açmanın yasak olduğunu söyleyerek pankartı kaldırttılar.
Ne oldu lan?
Ve mecburi olarak deney bitmiş oldu. Yani yorumu size bırakıyorum. on sene önceki videoda insanlar kitlesel olarak sarılmayı tercih ederken on sene sonraki bizim yaptığımız deneyde sesli olarak davet yapmamıza rağmen kimse sarılmayı tercih etmedi. Sonrasında da zaten mecburi olarak deneyi durdurmak zorunda kaldık.
Vay be.
Yani özetle evet, gayet kalabalık bir ortamda aynı deneyi denediğimiz halde on yıl önceki etkiyi hiç alamadık.
İnsanlık bitti lan. Kimse birbirine güvenmiyor artık. Vay be.
Özetle sonuçlar çok değişken olduğu gibi bazı deneyler yarıda kesilmek zorunda kaldı.
Vay be.
Benim deneyimlerime göre kişiler bazı konularda özellikle ilişkilerde pek güven vermezken bazı konularda ise çok daha olumlu tepkiler verdiler.
A T S teşekkürler canım.
Ama başta dediğim gibi bunlar resmi deney niteliği taşımıyor ve toplumların ise yozlaşıp yozlaşmadığı hala soru işareti.
Sen de sarılmalı şov yapma. Ben sarılacağım diye bir şey demedim.
Sen de konu hakkındaki fikrini
İnsanlık ölmüş dedim. İnsanlık genel anlamda. Kimse artık birbirine güvenmiyor. Çok normal. Böyle olmamalıydı ya. Bu dünya böyle olmamalıydı gençler.
yorumlara yazabilirsin. Video bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yani umarım.
Şu ikinci meteor insanoğluna düşemiyor mu ya?
Hayır. Şu an değil.